Tepki veriyor. Kendine gelir birazdan.
Niye haber vermiyorlar hala?
Abi kötü bir şey olsa direkt söylüyorlar. Bu hastanede boşa umut yok biliyorsun.
İyi de zaman geçmiyor.
Yürütürüz abi, sen iste. Bak biraz ileri sar. Şu kapıdan Meryem'le el ele çıkacaksınız, gör bak.
İyi şeyler de olacak diyorsun sonunda.
Olacak. Hiç öyle karanlık mevzular falan yok. Ne yiyelim ne içelim diye konuşacağız. Öyle iyi olacak.
Meryem'e iyi bak olur mu? Onu yalnız bırakma. Biliyorum bırakmazsın da.
Sen bak abicim, sen bırakma, bana ne?
Olsa bir yolu.
Buradan sağ salim hep birlikte çıkalım. Ben gerekirse kaçıracağım sizi. Alırız bir karavan. Her durakta bir gece. Birbirinizin evi olursunuz işte, nedir yani? Düşürme yüzünü, düşürme.
Doktor?
Meryem Akçay'ı görmek isterseniz beş dakika görebilirsiniz.
Teşekkürler. Sen kimsenin kılına zarar veremezsin. Beni kurtarmak için ateş ettin. Biliyorum. O... Yani... Önceden sevdiğin adam. Neyse işte. Doğru bir şey dedi. Ben yapamam öyle. İzin veremem sana. Suçsa benim suçum. Tetiği ben çektim. Çünkü sen sineğin kanadına zarar veremezsin. Çünkü sen öylesin. Bak. Bitiyor işte her şey. Belki ben yokken güçlü bitirir evleri. Hiç de çaktırmaz o. Beceriklidir. Babasının oğlu. Hayat. Kim bilir belki bir gün o evlerin birinde buluşuruz seninle.
Göle doğru bakan da Burcu'yla güçlü oturacak. Orman tarafındaki de bizim. Yani bizim dediysem, sen gözünü açtığın zaman ben geleceğim yanına. Veda edeceğim sana ama sen anlamayacaksın. Ne dersen tamam diyeceğim sana. Yalan sevmiyorsun biliyorum. O yüzden yüzüne karşı söylüyorum şu an. Sen nasıl istersen diyeceğim. Sonra gidip teslim olacağım. Ne demiştin sen? İnsan gitmesi gerektiğini anladıysa gitmeli.
Artık sizi dışarı almamız lazım. Uyandınız mı?
O nasıl?
Allah yardımcısı olsun.
Savaş. Savaş, savcı vurulmuş, Meryem kaza geçirmiş. Ne oluyor?
İyi şimdi.
Hangisi?
Meryem, savcıdan bana ne?
Ne olur bana bu vurulma işiyle bir ilgin olmadığını söyle. Ne olur bana savcıyı ben vurmadım de.
Ben vurdum. Kimseyi arama.
Hapse mi gireceksin?
Neden? Adalet herkese eşit değil mi?
Meryem çıksın gidip teslim olacağım. Bu iş de burada bitecek. Kapanacak. Duydun mu?
O kıza yaklaşmana asla izin vermemeliydim.
Kimin gücü yetti ona? Ha? Hangimizin?
Hangi oda?
Hasta üç bin yüz yediye gidecek.
Meryem?
Meryem çok korkuttun bizi.
O iyi değil. Savaş. Katil mi olacağım ben?
Hayır hayır. Şşt, hayır hayır. Yok öyle bir şey düşünme bunları sen şimdi, tamam mı?
Sen şimdilik sadece dinlenip iyileşeceksin ki bir an önce buradan çıkalım. Ben bir şeyler alıp geliyorum. Odada görüşürüz.
İyileşsen sonra bir güzel azarlayacağım seni. Tamam mı?
Savaş, sen mi vurdun savcıyı?
Karışma bu işe.
Gerçekten o kızın suçunu mu üstleneceksin? Kaç yıl? Onun için mi mahvedeceksin hayatını?
Yeter Derin. Ben vurdum savcıyı. Tamam mı? Bitti.
Kendisi söyledi. Duydum. Ya bir insan bunu nasıl yapar ben anlamıyorum. Ya bu şaka değil, bu yıllarca hiçbir şey olmayacak. İçeride olacaksın. Ben anlamıyorum. Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Anlamanı beklemiyorum zaten.
Hayatın boyunca pişman olursun.
Ben Meryem için yaptığım hiçbir şeyden pişman olmam.
İşlemediğin bir suç için hayatını karartmana dayanamam.
Sen niçin üzülüyorsun? Hapse gireceğime mi yoksa birlikte olamayacağımıza mı?
Saçmalama. Ben sadece senin iyi olmanı istiyorum. Sevincin yanında mutluydun. Sana bir şey dedim mi? Yanında olmadım mı? İstersen yüzüme bakma. Senin iyi olduğunu, rahat olduğunu bileyim yeter. Savaş, ben seni seviyorum. Senin sandığından çok daha fazla hem de.
Yapar mıydın benim için aynı şeyi? Meryem için yapacağım şeyi. Yapar mıydın?
Seviyorum dedin ya. En kolayı değil mi seviyorum demek? Bir de gerçekten sevmeyi dene.
Alo baba. Baba ne olur yardım et. Savaş bir delilik yapmak üzere. İşlemediği bir suç üstlenecek. Hem de cinayet. Ne olur birileriyle konuş, araya gir konuş. Yalan ifade verecek, inanmasınlar, tamam mı?
İster savcı ol, ister kral. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Buyurun başsavcım.
Bu Oktay Şahin'in vurulmasıyla Meryem Akça'nın ilgisi var.
A- arkadaşlar araştırıyor efendim.
Ne araştırıyorlar? Ankara'dan benim kulağıma fısıldıyorlar. Meryem Akça bu olayda şüpheli. Sorgusunu öncelikle alsınlar. Ha bu arada hemen bir ekip yollayın. Barut izi falan ne varsa araştırsınlar.
Emredersiniz.
Çetin Berker'e ulaşsınlar. Bizzat konuşacağım.
Başüstüne efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.